2024'ün Kasım sonunda Japonya'da geçirmiş olduğum yaklaşık 3 haftanın ardından Hong Kong'a gitmek üzere yola çıkıyorum. Aslında önce Çin'e gitmeyi, ardından geze geze Hong Kong'a geçmeyi istesem de Çin vizem olmadığından dolayı bunu gerçekleştiremiyorum. Osaka'dan Hong Kong'a direkt uçuşlar mevcut. Yolculuğum yaklaşık 4 saat sürüyor ve Hong Kong'a ulaşıyorum. Merhaba arkadaşlar, bugünkü durak Hong Kong. Hong Kong'da yağmurlu bir havayla karşılaşıyorum ve ilk olarak eşyalarımı bırakmak üzere kalacağım hostele geçiyorum. Ancak ulaşmış olduğum bölge sanki Hindistan'a gelmişim izlenimi veriyor. Hatta kalacağım hostelin işletmecisi de Hintli. Burada bana verilen oda o kadar küçük ki yatak büyüklüğü kadar. Yatak ebatı ise bizim alışmış olduğumuz ebatlara oldukça uzak. Ben bu durumun hostelle alakalı olduğunu düşünmüştüm. Ancak sonradan Hong Kong'la alakalı olduğunu fark ettim. Hong Kong ya da resmi adıyla Çin Halk Cumhuriyeti Hong Kong Özel İdari Bölgesi yarı özerk bir şehir devlet olup dış işlerinde Çin Halk Cumhuriyeti'ne bağlıyken iç işlerinde Çin Halk Cumhuriyeti'nden ayrı bir hukuk sistemine ve para birimine sahiptir. Hong Kong içerisinde barındırdığı çeşitlilik sebebiyle Asya'nın dünya şehri olarak tanımlanmaktadır. 1115 kilometrekare yüz ölçümüne ve 2024 yılı itibariyle yaklaşık 7,5 milyon nüfusa sahiptir. Yani kilometrekare başına yaklaşık 7000 kişi düşmektedir. Bunun ne demek olduğunu daha iyi anlamak açısından mesela Türkiye örneği. Nüfusu 80 milyon farz edelim. Yüz ölçümünde 783 milyon kilometre kare olarak alalım. Yani 1 kilometre kare başına yaklaşık 100 kişi düşmektedir. Yani Hong Kong'daki rakam Türkiye'deki rakamın yaklaşık olarak 70 katı. İkinci Dünya Savaşı ve Çin İç Savaşı'nın ardından yaşanan yoğun göçmen akımı Hong Kong'da barınma problemini ortaya çıkarmış ve şehir planı insanların o anki ihtiyaçlarına göre şekillenerek çok sayıda küçük metrekarede olacak şekilde evlerin inşa edilmesini gerektirmiştir. Artan nüfusuna rağmen genişletilebilir toprağı kalmayan Hong Kong'da 2024 yılı itibariyle şehir merkezinde evlerin ortalama metrekare fiyatı 20 bin doları geçmiş durumdadır.
Burada tanışmış olduğum bazı insanlar kafes gibi evlerden bahsettiler. Bu evler genellikle 3-4 metrekare civarındaymış. Yani sadece yatak konulabilecek kadar. Bunun dışında eşyalarını işte ufak tefek kenara koyabiliyormuşsun ya da duvara asabiliyormuşsun. Öyle yer yok. Tuvalet zaten ortak. Penceren yok. Gece mi gündüz mü anlayamıyorsun. Ancak buna rağmen aylık kiraları yaklaşık 100-150 dolar civarındaymış. Hong Kong'a uzaktan baktığımda oldukça zengin bir ülke izlenim veriyor. 2023 yılında gayri safi yurt içi hasılasını 360 milyar dolar ile gerçekleştirmiş ve 196 ülke arasında dünyanın 40. büyük ekonomisi olmayı başarmıştır. Ancak gökdelenlerin arasında da hayatın acı gerçeklerini saklamaktadır. 1960'larda inşa edilen ve 5 bloktan oluşan bu komplekste 2243 daire bulunmaktadır ve yaklaşık 10.000 insan yaşamaktadır. Daireler 2 odalı olup 35 metrekare kadardır. Ortalama bir kira aylık 1500 Amerikan doları seviyelerindedir. Burası böyle Hong Kong'un favelasıymış gibi algılanmasın. Burası ne zengin ne de fakir. Ortalama bir apartman dairesi. Hatta bu apartmanlarda bazı sakinler Airbnb yapıyorlarmış. Yani günlük olarak evlerini kiraya veriyorlarmış ya da paylaşıyorlarmış birileriyle. Bu şekilde kiralarının bir kısmını çıkartıyorlarmış. 1841'den 1997'ye kadar İngiltere'nin sömürgesi olan Hong Kong, 1898 yılında İngiltere ve Çin arasında imzalanan anlaşma gereği 99 yıllık kira sözleşmesinin sona ermesinin ardından 1 Temmuz 1997'de Çin'e devredilmiştir. 100 yılı aşan bir süredir İngiliz sömürgesi olan Hong Kong'da İngiltere'nin bırakmış olduğu izler oldukça net bir şekilde görülmektedir. Hatta alfabe farkı olmasa kolayca fark edilemeyecek derecede İngiltere'ye benzemektedir. Ama bu Kore, Japonya ve burada görmüş olduğum insanların iş hassasiyetleri İngilizlere hiç benzemiyor. Yani buradaki insanlar zehir gibiler ve zehir gibi olduklarını da bilmiyorlar. Çünkü hepsi öyle. Ben oldum demek yok. Her zaman daha iyisi olmak zorundasın. Hayatta kalmak istiyorsan da zehir gibi olacaksın. Başka alternatifin, başka seçeneğin yok. Bizim nesil görür müyüz bilmem. Ancak ben bu insanların geleceği şekillendireceklerini düşünüyorum.
Buradaki ortam içerisinde barındırmış olduğu çeşitlilik sebebiyle birçok konuda daha fazla seçenek sunuyor. Burada hoşuma gidecek yemekleri bulabilmem diğer Asya ülkelerine kıyasla çok daha kolay. Ayrıca fiyatlar da nispeten daha uygun. Buranın en masraflı olayı konaklama. Onun dışında hiçbir konu zorlayıcı değil. Hatta burada Kore ve Japonya'nın aksine İngilizce konuşma oranı da daha yüksek. Dolayısıyla konuşarak, sorup soruşturarak hemen hemen her şeyi halledebiliyorsunuz. Uzun bir aradan sonra ilk defa Hong Kong'da Couchsurfing buluşmasına denk geliyorum. Farklı ülkelerden gelen gezginlerin bir araya gelmesiyle sağlanan bu buluşma genellikle haftada bir düzenleniyor ve gece yarısına kadar devam ediyor. Bir nevi kimseyi tanımadığım bir ülkede sosyalleşme aracı olarak da görülebilir. Bu buluşmaların en güzel tarafı benzer kafadaki insanların bir araya gelmesidir. Herkesin gezgin olmasından dolayı anlatabilecekleri bir sürü anı, verebilecekleri bir sürü tavsiye vardır. Kimse kimseyi tanımaz ama aslında bir yandan da herkes herkesi tanır. Hong Kong günlerimin artık sonuna doğru geliyorum. Burada en çok sevdiğim aktivitelerden biri şehri otobüsün üst katından izlemek oldu. Birçok turist aynı şeyi yapıyor olmalı ki genellikle turistlerle üst katta karşılaşıyorum. Ben İngiltere'de çift katlı otobüslere defalarca kez bindim ancak hiçbiri buradakiyle aynı tadı vermedi. Muhtemelen buradakilerin camları yok. Böyle elinizi kolunuzu dışarıya çıkartabiliyorsunuz. Sanki böyle tavanı yokmuş gibi hissettiriyor. Ama elinizi çıkarırken dikkat edin. Bazen otobüsler yan yana çok yakın bir şekilde geçebiliyorlar. 3 günlük konaklamanın ardından ertesi sabah hazırlanıp Macao'ya geçmek üzere yola çıkıyorum. Muhtemelen Hong Kong'un en çok bu otobüslerini özleyeceğim. Belki de son bir kez daha şehirde tur attıktan sonra Macao'ya geçeceğim otobüs terminaline doğru ilerliyorum. Terminalden aynı zamanda Çin'in Zhuhai şehrine geçebilmek de mümkün. Macau için otobüs bileti alıyorum ve sıraya giriyorum. Otobüsler ard arda geliyor ve hiç vakit kaybetmeden yola çıkıyoruz ve bir saat içerisinde Macao'ya ulaşıyorum. Hemen başlığı verelim. Bugünkü durak Macau.
Macau da aynı Hong Kong gibi Çin'e bağlı özel idari bölgedir. Çin'den tamamen bağımsız olmamakla birlikte iç işlerinde özerktir. 1999 yılına kadar Portekiz sömürgesi olan Macau, 1987 yılında Çin ve Portekiz yönetimi arasında yapılan anlaşmaya göre 20 Aralık 1999 itibariyle Çin Halk Cumhuriyeti'ne bağlı özerk yönetim bölgesi haline gelmiştir. Macao'ya girişte şöyle bir şey yaşadım. Türkiye Cumhuriyeti pasaportunu gördükleri an beni ayrı bir salona aldılar ve o salonda genellikle kapalı kadınlar vardı. Yani sanki Orta Doğu pasaportlarını böyle daha detaylı inceliyorlarmış gibi hissettim. Ve bana kaç gün kalmayı planladığımı sordular. Uçak biletimi gösterdim. Uçak bileti ertesi güneydi. Bu yüzden bana sadece 2 günlük vize verdiler. Macao'ya dair anlatabileceğim Hong Kong'dan farklı çok bir konu yok. 2024 yılı itibariyle yaklaşık 700 bin nüfusa sahip Macau, yaklaşık 118 kilometre karelik bir yüz ölçümüne sahiptir. Kilometre kare başına 6000 kişi düşmektedir ve bu rakam Hong Kong'a oldukça benzerdir. Macau, Hong Kong'dan farklı olarak daha az gökdelene sahiptir ve bu durum burada daha kolay drone uçurmamı sağlamaktadır. Ben aslında bu görüntülerin benzerini Hong Kong'da da çekebilirdim. Ancak orada o kadar çok gökdelen vardı ki, yani drone ile kontrol panelinin arasına bir bina girmemesi gerekiyor. Yoksa sinyal gider. O kadar çok gökdelenin arasında drone'u buradaki kadar rahat uçuramadım. Macau çok ruhsuz görünse de tesadüfen oldukça sevimli bir koroya denk geliyorum ve ülkeye dair ilk izlenimim bir anda değişiyor. Bugünün özel bir gün olup olmadığını bilmiyorum. Ancak sallapati yürüdüğüm sıralar tesadüfen tiyatro gibi bir yer fark ediyorum ve tek kelime dahi konuşamadan içeri girmeme izin veriliyor ve yine tek kelime anlamadan olan biteni izliyorum.
呢位靚女又係姓梁喎，梁玉雙雙雙小姐。
呢位靚女。
你的美麗比誰都美麗。突然天空下起了雨。
Macau gerçekten çok renksiz bir şehir. Üstüne bir de hava kapalı. Bildiğin koskoca şehir gri olmuş durumda. Ancak bu tarz ufak tefek detaylar yolculuğumu renklendirebiliyor.
Macau bu açıdan bakıldığında aslında bayağı korkutucu. En üst katlarda olmasına rağmen demir parmaklıklara ihtiyaç duyulan evleri en son Latin Amerika'da görmüştüm. Burada demir parmaklıkların yanı sıra bir de evlerin küçüklüğüyle uğraşıyorlar. Muhtemelen eşyalarının çoğunu duvarlara asmak zorunda kalıyorlar. Ortak banyo kullanmak ise bu insanlar için gayet normal olmalı. Şahsi fikrim, küçük alanların en iyi nasıl değerlendirilebileceği konusunda faaliyet gösteren şirketler bu insanlardan danışmanlık hizmeti alabilirler. Yani öyle bir alan düşünün ki 3 kişi aynı anda oturup yemek yiyebilecek masa kadar alana sahip değiller. Yani eminim ki bu insanlar küçük alanların nasıl değerlendirilebileceği konusunda gayet yaratıcı fikirlere sahiptirler. Öğleden sonra Macao'nun en turistik bölgelerinden birisi olan Aziz Paul Kilisesi'ne gidiyorum. Macao'nun Portekiz sömürgesi olduğu 17. yüzyıldan kalma olan kilise Aziz Paul'a adanmıştır ve inşa edildiği dönem için Asya'daki en büyük Katolik kiliselerden biri olduğu söylenmektedir. Aziz Paul Kilisesi, Macao'nun en bilinen simge yapılarından biri olup 2005 yılında UNESCO Dünya Mirası listesine dahil edilmiştir. Burada gezebileceğiniz çok fazla bir seçenek yok. Belki bunun gibi birkaç tane daha yer vardır, o kadar. Macau, Asya'nın Las Vegas'ı gibi. Daha çok kumarhaneleriyle ünlü bir yer. Birkaç kumarhaneyi ziyaret etme fırsatı bulsam da maalesef kayda alamıyorum. Kumarhaneler devasa boyutta ve içeri girdikten kısa bir süre sonra yer yön duygunuzu kaybediyorsunuz. İçecekler ücretsiz olarak servis ediliyor ve kumarhanelerde sigara içilebilecek ayrı bölümler de yapılmış. Kumarhanelerin hemen dibinde alışveriş merkezleri mevcut. Çocukların ilgisini çekebilecek aktiviteler de düşünülmüş. Kısacası sizin kumarhaneden çıkmamanız, çıkmanız durumunda ise çok uzağa gitmemeniz için her şey düşünülmüş. Yani kumarhaneye giden otobüsler bile bedava.
Macao'da geçirmiş olduğum 2 günün ardından Filipinlere geçmek üzere havalimanına doğru yola çıkıyorum. Güney Kore, Japonya ve Hong Kong'da gördüklerimden sonra bu insanların fersah fersah bizden ileride olduklarını ve önümüzdeki dönemde dünyaya yön vereceklerini düşünüyorum. Bir de bunun hiç görmediğim Çin tarafı var ve Çin'e gidenler Çin hakkında genellikle gelecekte yaşadıklarını söylüyorlar. Bakın çok ciddi diyorum, bu insanların sersem görünüşlerine aldanmayın. Gerçekten arkasında zehir gibi kafalar var. Çok şiddetli bir şekilde bu insanlarla tanışmanızı, vakit geçirmenizi ve anlamaya çalışmanızı tavsiye ediyorum. Hiçbir şey kaybetmezsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere arkadaşlar.